<sighs> Selam müseller. Watch Dogs 2'ye bir kez daha hoş geldiniz. Direkt göreve doğru gidiyorum. Yani söyleyecek çok bir şeyim yok. <laughs> Normal bir gün işte. Wrench, seninle konuşmak istiyorum. Niye izin vermiyorsun? Wrench! <laughs> Abi ne uğraştırdın ya. Ha bu arada oyunun sesini biraz daha açtım.
Hey, Wrench.
Yo, M.
Damn, man, I hope you kept the receipts.
Hey, yo. Check out this fuckstick.
So tell us about Home 2.0.
<laughs> Home systems are completely bulletproof. Your privacy is absolutely secure.
Bold claim, Stephen. Aren't you worried hacker groups will see that as a challenge?
Well, say what you mean, Shirley. DedSec. Now, if they want to go up against us, I invite them to try. <laughs> Home 2.0 is an OS with teeth.
Yo, <laughs> he called us out by name?
Yep.
He don't know who he fucking with.
Oo.
It's on now.
That's why I've been trying to crack 2.0. There's just one teeny little problem.
What?
Here, hold this. Stand back right. Chip! It's a little hard to get out. Look, there's no point in trying to use the previous version's hardware to jack the new OS. Why? Because they changed the ports. Following the capitalist guide to forced obsolescence. But luckily, a little birdie told me that 2.0 should be packing a farm fresh 0 day.
Ooh, now that might just be a shame.
Damn right. And that is why you, my friend, are going to hijack me a 2.0 pre-order shipment before some do-gooder white hat tells home how to cock-block us.
You've got a weird relationship with technology. You know that, right?
He didn't mean it.
Okey. İşin özeti HAUM 2.0 diye bir program var. Bize satlarını asla ekleyemezsiniz bizi falan dediler. Bize tabii ki de onları eklemeye gidiyoruz şimdi. Eklemek için bir parçaya ihtiyacımız varmış. Onu çalmaya gidiyoruz daha doğrusu. Henüz daha eklemek için zaman gelmedi yani. Burada bir şey var mı? Ölü adam var. Pek davet edici bir görüntü değil.
Galiba buradan para falan vardı, almışım daha önce. Güzel. O zaman bunlarla uğraşmama gerek yok. Ben devam edeyim yoluma. O.
Say goodnight.
O. <laughs> Abi bir anda bana saldırmaya başladı.
Whoa, the ultimate loser.
Vurmaya devam et. Vurmaya... Bak bak, tenhaya itiyorsun ama olan sana olacak, şu an farkında değilsin.
My ass.
Kiss my ass demek ha.
Go to a doctor and get that shit on your face checked out.
Bekle bekle sen.
Oh, wait, that's just your ugly fucking face.
Bekle. <laughs> Gel bir son bir kez daha fotoğraf çekeyim seninle.
Talk about you're a fucking waste of space. You get the fuck out of my face.
O benim adamlar mı?
Brains, I'll destroy you if you try me again.
<laughs> Seni yok ederim falan diyor. Aha. Selam. O vuruldu. Ulan bir işi de yapamıyorlar ya. Gerçekten bir işi de yapamıyorlar. Kaçtı abi, kaçtı. Sizi boşu boşuna mı çağırdım? Yapmanız gereken tek şey bu. Gördünüz mü? Bir de patlattım kafasını, tamam. Neyse. Herkes birbirine girdi şu an, polisler geliyor buraya. Başka gangsterlere saldırıyorlar. <laughs> İş bayağı delirdi yani. Aha, polisler geldi. Tın tın tın. Abi beklemesen orada, kaç. Uuu. Ateş etmeyecek misin? Oo, arkadaki adam ateş etmeye başladı. Vurulacak galiba polis. Aha, bu adam vuruldu. Vay anasını, ne oluyor abi bilmiyorum. Hadi gangsterlere yardım edeyim, sayıları az. O araba gitti. Aha. Bak şimdi ezeceğim ikisini de. Oo, birini ezdim ama o da iyiydi. O da iyiydi. Okey. <laughs> Bunlar kapışmaya devam etsin abi. Büyük ihtimalle gangster ölecek. Abi lan masum vatandaşı vurdu az önce. Yok, masum değilmiş. Bomba mı? Uh-oh. Genelde bu işin sonu iyi bitmiyor. Yok, adam kurtuldu. İki tane birden bomba attılar ya. Abi gangster kaçtı ya. Polisler çünkü salak gibi bunlara takıldı. Ve gangster aradan kaynadı. Neyse. <laughs> Tabii ki de Watch Dogs'ta normal bir gün bu. Bu arada bayağı eğleniyorum ya bu oyunu oynarken. Bu kadar eğleneceğimi düşünmemiştim yani. Uzun süredir sürekli SmackDown serisi çektiğim için herhalde bu böyle bir temiz hava gibi geliyor bana şu an. Geldik. Aa, bu
Ones. Now, Home stores their schedules based on number plate destination combinations, like some kind of barely.
Konuşmasını bitirsin de. Her zamanki gibi önemsiz şeyler söylediği için kestim orayı da. Burayı genelde herkes oynuyordu sanırım. Bütün YouTuber'lar burayı oynuyordu oyun çıkmadan önce falan. Burayı göstermişlerdi falan yani. Ve adam akıllı oynayan bir tane bile görmedim. Gerçekten böyle daha beyni olmayan yeni doğmuş bebek bile hani gördüğüm YouTuber'lardan daha iyi oynar ya. Gerçekten çok kötü oynuyorlardı. Hani bırak bilgisayar açmayı, video çekmeyi, video uploadlamayı falan, sen yürümeyi nasıl öğrendin? Hani merak ediyorum, gerçekten yürümeyi nasıl öğrendiklerini merak ediyorum. O kadar gerizekalı insanlar var ki çünkü. Kanser oluyordum abi. Ki zaten aslında o da nedenlerimden bir tanesi. Çünkü çoğu YouTuber abi oyunu oynayamıyor ya. Gerçekten oynayamıyorlar.
Where are you?
Şu an sanırım kamyonun yerini bulmaya çalışıyoruz.
Got it.
Çünkü alacağımız şey kamyon içinde de. Burayı büyük ihtimalle görmüşsünüzdür ya.
I got the list.
Okay, great. So now all you have to do is stroll over to the distribution center and match the number plate of one of their trucks to the one that's headed downtown.
Man, this is so analog.
I told you, Luddites.
Biraz parkur yaparak çıkalım. Watch Dogs'ta ekstra sinir oluyordum çünkü böyle çok güzel parkur sistemi var, bir sürü animasyon var. Adam resmen parkuru yapmamak için kıçını yırtıyor böyle. Hele mesela bak önünde bu var ya. Üstünden geçmek yerine yarım saat yanından geçiyor falan. Hani gerçekten <laughs> mutant falan herhalde onlar, bilmiyorum. Neyse. Niye hata yaptıysam bu kadar şimdi. Kameralardan kim var kim yok bir bakayım hemen. Okey, yavaş yavaş işe koyulayım. Şurada bir adam vardı. Eğer o kapıyı açmazsa orada kalırsa güzel olur. Gangster çağıracağım. Aa, geliyor buraya doğru. Orada kalsaydı hani gangsterler bütün base'i geçmek zorunda kalacaktı. Daha iyi olurdu. Bilmiyorsanız çünkü bak bu adamı öldürür öldürmez kaçacaklar. O yüzden genelde uzaktaki adamları seçmeye çalışıyorum ki hemen kaçmasınlar diye. Başkalarına da saldırsınlar. Yes, anahtarı da bulduk bu sayede. Gerizekalı dışarı çıktı çünkü. Aha, bizim gangster geldi abi. 580'lilerdenmiş. Enerjisini çalalım. Bunda parasını. Hafif zenginmiş. Abi al işte ya. Neyse tamam, bir sürü polis vardı burada, ateş ederler. Nope. Backup yapmıyorsun. Üzgünüm. Buna da şey çağırıyorum. Gangster çağırıyorum.
Büyük ihtimalle çünkü benimkiler öldü bile bak. Bir tek dışarıdaki kalmış. Onda pompalı var yalnız. Ve çok geride yani öleceğini sanmıyorum henüz. Neyse, yardım geliyor sana, merak etme. Ben de bu sırada bu kargaşadan yararlanıp içeri gireyim bari. Woo, hardcore parkour. Oh. <laughs> Canım yanıyor, hoşuna mı gidiyor anlamıyorum Marcus'un. Eyvah, backup çağırıyor. İşin iyi yanı en azından benim için çağırmıyor backup'ı da. Okey, bak şu merdivenlere çıkmam gerekecek. Güzel, nedense oraya doğru baktılar. Benim işime yarar bu. Hadi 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 hadi. Ulan çok yavaş ya. En hızlı olması gereken zamanlarda Marcus çok yavaş. Karşısına adam çıktığında 10 saatte melee atak yapabiliyorsunuz falan. Neyse neyse. Göreve odaklanayım, oynadı satmaya değil. Hadi ulan, bug'a girmenin vakti değil Marcus. Silah çıkarmak zorundayım. Biraz pasif bir şekilde geçeyim dedim kimseyi. Kendim olarak vurmadan, oha. Çekil lan. Ah! Oo, burası da boşmuş. Oh, kurtuldum, tamam. Nefes alabilirim biraz. Oha. Güzel, buradan başlattı.
I got the list.
Okay, great. So now all I have to do is there and number plate of one of the cars.
Belki de bunu çok kolay bir şekilde halledebilirim. Bir saniye, hiç adamlara dokunmayacağım bile.
Even the one.
Tabii ki de arabayı alana kadar.
This is so
Arabayı aldığımda ama tabanları yağlayacağız.
Inviting a few of the guys over for wings and beer?
Ha, tamam, bu düşman değil. Aa, o bu tarafa bakıyor. Bu tarafa bakıyor. Artık sorun kalmadı. Hani o tarafa doğru bakarsa hallettik onu. Cool bir şekilde lan! Ulan yine bak son anda ya. Şansıma ben. Niye çapraz duruyorsun abi?
I found the truck.
Great. And what are you waiting for?
Ne kadar <laughs> iğrenç bir animasyondu.
Smash and grab, my friend.
Yakın. İçerideki kadında anahtar. Onu yine bir şekilde dışarı çıkarmam lazım. Önce güzel bir saklanacak yer bulayım. Bu arada bu diyalog var da çeviremem şu an. Okey, burada beni bulmaları bayağı zor eğer şu tarafa gelmezlerse. Daha iyi bir yer var mı? Burası. Ve hedef dışarı çıktı. Bu demek oluyor ki bizim gitme vaktimiz geldi. Sakince binelim arabaya. Hayır Marcus. Ha. Ne taraftan kaçsam? Sol tarafta daha çok adam var ama oradan daha rahat kaçarım. Çünkü beni durduracak hiçbir şey yok neredeyse bu kapı dışında. Onu da açmam biraz uzun sürebilir ama açtım, tamam. Kurtulduk.
Kapa kapa kapa. Niye kapanmıyor kapı bilmiyorum, umurumda da değil artık. Gitme vakti. Reinforcement gönderdin de ne işe yarayacak acaba?
I got the shipment and I'm inbound.
Ha tamam. Polisler de peşimden gelmiyor, güzel. Sülalem rahat. Bıp. Burada biraz bekleyeceğim zaten. Ha, kaçtık bile. Bekleme bile gerek kalmadı yani. Ve geldik. Yine etraftaki insanlara korku saçarak tabii ki de.
Trash. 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 Ooh, wait a minute.
Hey, tell me I got something good.
Nope. Trash. Trash. Oh, ho, ho. Well, you got the goods. Is it actually good? It might be evil. I don't know. This is home we're talking about. All right, well, I will get this little fucker prepped while you go get us some caffeine.
Wait, you want me to get you two coffee?
No, he's a robot. I want you to get us caffeine. You'll take a decaf.
<laughs> O neydi öyle ya o çıkan ses? Yine punk rock şarkısı çalıyor arkada. Aa, kıyafet değiştirdim. Arkadan olduğunu sormayın çünkü anlatmam imkansız. Keşke kaydediyor olsaydım. Çok ilginç bir şey oldu çünkü. Oh, sonunda quadcopter'miş bunun adı. Bunun adı da jumper'mış, tamam. Yapabiliyoruz sonunda. Vlog çekebileceğiz abi. Yapalım bakalım. Magic Box'tan çıkardık. Yeah. Bir ara rengini de değiştiririm yani. Şimdilik böyle iyi.
Sweet.
Yes, sir.
I did the best I could, man, okay?
Okay, you did a good job. We'll figure it out.
I'm not saying you're blaming me. I'm just saying you have the right component.
Hey.
Green is what I want from you.
You're asking me to reprogram it from the beginning. Stop.
Ne oluyor abi?
Got you something.
Oh, nice. Finally got it. Good job, man. Good job. What's that?
Hey, no more bullets. These are like liquid cocaine. You think that's a good idea for Josh? Nope. Not gonna happen.
Here we go. Yeah!
I just want to say to everybody here, to motherfucking DedSec, that we are the baddest motherfucking hacking, coding, stealing. Well, we don't tell the cops I said that shit.
Bring it in, brother. Bring it in.
But cheers to us, DedSec.
Umarım yine telefonunu fırlatmaz.
All right, dude. Next step is to find a smart home and break into its server.
Akıllı ev bulup onun serverına girecekmişiz.
How's the display unit at the complex look?
Okey.
Let's see.
Okey. Gidelim bakalım.
Security's lax. Should be safe to test the 0 day.
Should be. Thanks for the optimism.
<laughs> Abi şu an tam bir pimp gibiyim harbiden, ortada pezevenk gibi dolaşıyorum. Pembe şeyi de aldım artık, motosikleti de. Beni kimse durduramaz. Belki o kaldırım durdurabilirmiş. Aferin. Hop. Tam ne bakıyorsun diyecektim, arkasını döndü. Tam affetmiştim. Tekrar bana döndü. Vurdum. Polislerin burada olduğunu görmemiştim ama lanet olsun. Neyse kaçarız ya, 2 yıldız. 2 ünlem ya da. Haha, tabii de kurtuldum 2 saniyede. Direkt göreve başlıyorum. Ha, bunu hatırladım ya, bu görev güzeldi. Yani benim hoşuma gitmişti en azından. Hadi bakalım. No. Niye slow motion yaptım orada bilmiyorum.
Hey guys, 0 day worked. I'm in.
Awesome work, Marcus.
Aa.
Take a look around inside the house. Home stores all their user data locally as a part of their security guarantee. If you can access the footage of people checking out the house, that'll be enough to sound the alarm.
Got it.
Okey. Abi şeyim olsaydı keşke. Ne deniyor ona bilmiyorum. Ama bir güncelleme ile o lazerleri kapatabiliyordum. Yani şey upgrade'li artık işte. Ama o yok bende. Girmenin farklı bir yolu var zaten. Geçen sefer de öyle girmek zorunda kalmıştım. Biraz uğraştırmıştı. Ama olsun. Bence şunu arıyorum yarım saattir. Az önceki kamera açısını hiç beğenmemiştim. Bunu hackle, tamam. Yine girmeme izin vermiyor da bu. Kapıları açabileceğim en azından. Evet, çatıdan girmeniz gerekiyor maalesef bunda. Çıkışta nasıl çıkmıştım bilmiyorum. Oo, okey. Oradaki beni göremez. Arkasını dönmediği sürece. Dönmedi de zaten. Oo, anasını satayım. Okey. Yapmam gereken şey şu. Bu nereden gelecek? Nereden? Ya, bir dakika. Bence burada beni göremez. Bence o beni burada göremez. Bakacağız artık. Umarım buraya doğru gelmiyordur. Yoksa kaçarım yok. Yine Usain Bolt gibi her şeyi halletmem gerekecek 2 saniyede.
Ya nereye gitmem lazım? Aha bak orada araba var. Çıkışımı öyle yapabilirim. Yer varsa tabii çıkmaya. Gene yapmam gerektiğini gördüm. Altta iki işareti gördüm yani. Biraz uzun sürdü. Evet ama gördüm eninde sonunda. <sighs> Geri gitmek istemiyorum abi. Ha şöyle. <laughs> Direkt çıkayım. Robotlar takmıyor mu yani bu evin yok olmasını? Benim için sorun değil. İşime gelir tabii ki de. Oo hadi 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 jumper, hadi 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 hadi. Son anda. Bunu koyduğum anda işim bitti.
Welcome to Home, the smart house of the future.
Alarmı çalacak ya. Bir şansa bak.
As you enjoy your tour of our facility, please take the time to truly familiarize with the space.
Alarmı çaldı zaten, gelecek herkes. Dolayısıyla
Touch,
işimi direkt hallediyorum.
open, and use every object or item as you so wish.
Biraz bekleyeceğiz burada, çok az. Evet, araba seslerini duyuyorsunuz.
Your experience, your journey.
Benim için geldi onlar.
And when the time comes to make your decision, remember, it's not a house unless it's a home.
Ama hiç problem değil. Abi neyin tanıtımını yapıyorsun şu an bana? Aha paranın da üstüne düştüm tam, çok iyi lan. Sırma güzeldi. Marcus hareket et. Hareket etmiyor. Bu oyunun ağzını edeyim. Hah. Bravo. Bravo. Tamam devam et. Devam devam devam. Yeah, kurtuldum. Kaç kişi geldi lan? Bir kişi mi geldi? Galiba 2-3 kişi geldi gerçekten. Böyle de olmaz ki ya. Bu kadar kolay. Bu kadar kolay olmasını beklemiyordum kaçmanın. Neyse benim için sorun değil. Abi bayağı cutscene dolusu bir bölüm oldu bu. Neyse cutscene'leri seviyorsanız en azından.
Guys, I'm close to the data funnel. Gonna find somewhere to jack in.
Ne? Ha tamam. Dediğim gibi cutscene seviyorsanız buyurun size bir tane daha.
Okay, here we go. Wow. Home's got streams coming in from all over. I don't think this is just 2.0 we're looking at.
Oradan data indirmemiz gerekiyor. Tamam.
You're right. There's way too much here for the...
Az önce evden aldığımız bilgi yani pek işimize yaramıyordu. Asıl bütün bilgiler burada topluymuş. Dolayısıyla biz de buraya geldik. Şu şerefsiz robot yine beni görecek ya.
Sector sweep complete.
İçeri girdiğim anda sülalem rahat neredeyse. Uf, arkasını dönüyor sandım, bayağı korktum. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Yeah, girdim. Hem de kimse görmeden girdim. Eğil lan Marcus, kafanı eğ. Gerizekalı ya. Gerçekten gerizekalı. Hak ettin abi. Bu oyun <laughs> istasyonundan nefret ediyorum. Ah. Nerede anahtar olan adam? Ha, kapıyı açtın benim için. Teşekkür ederim. Çok kibarsın. Umarım kapanmaz çünkü dışarı çıkamam. Lanet olsun oyun sana. Okey, buradaki herkesi temizlemem gerekecek. Hatırladım burada ne olduğunu şu an.
Yapmam gereken şey dışarıda da. Ve bayağı uzun sürüyor yani. Dolayısıyla adamlarla kapışmaya kalkarsam yapamam. Gel lan buraya. Terbiyesiz adam. Okey. Şerefsiz. Elinde sonunda bitiyor bunlar. Backup falan çağırsalar bile hepsi ölüyor yani. Anahtarı da aldık, tamam, o konuda da rahatız. Geber pislik. Şuradaki parayı da alayım bari. Şu an çok çılgınca bir şey deniyorum abi. Umarım beni kimse görmez. Bunu aşağı kadar indireceğim. Buna bindiğim anda beni yakalamalarının imkanı yok zaten. Bir dakika ama şimdi bile kaçmış olabilirim. Bekleyelim. Yani oradan bulamaz beni ama polisler de arayacak şimdi alanı. Onlar da geldi yani. Yok ya, en iyisi yukarı çıkayım hazır şansım varken. Zaten bunu sonradan da yapmam gerekecekti. Gördü beni. Ama dediğim gibi biraz geç kaldı. Bunlar polis olmadığı için helikopter de çağıramıyorlar. Dolayısıyla rahatım. Bak abi, puzzle burada devam ediyor yani. O yüzden mecburen dışarı çıkacaktım. Ve puzzle hallettik. Ha. Direkt buradan halledebiliyor muyum işimi? Çok daha iyi. Hackle bunu. Onu hackle. Başka neyimiz var? İki tane daha eklememiz gereken şey var.
Okay, opening the floodgates.
Şunu da hackle.
Now.
Hepsi tamam. <laughs> Oo.
Get Human Eye down here. Someone's patched into the server locally.
Ha da tamamlanmamış. Şu an tamamlanıyor.
Don't let.
<laughs> Dans eden iki kişi izliyoruz abi. Okey, tek yapmam gereken şey burada beklemek mi? Harbiden öyle. Abi ben bu bölüme geçen sefer oynadığımda bayağı zorlanmıştım ya.
Marcus, Marcus, we have API's access.
Yeah, and alerted Home's private security at the same time. They gotta have an security system monitoring their connections.
Bu sefer çok daha rahatım. Bari download yaparken ben de aşağıdakilerle bununla uğraşayım.
Oh my God.
<laughs> Taşlayacak lan beni. Duvardan nasıl yapacak bilmiyorum ama. Hop hop adamım. Sakin ol. Biraz gangster gönderelim onlara. Şuraya bak, birisi inse. Bir dakika, belki dikkatlerini daha çekebiliriz oraya doğru. Bakıyor mu? Yok, beni gördü.
Abi taşı buraya kadar at. <laughs> Yapamaz zaten. Ha ne oldu? Ha ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Kafasına vur şunun. Oha, takmıyor bile adam beni. Hop, ıskaladı. <laughs> Zavallı adam ya. Oo. Yep. Son noktayı koydu. Abi hani az önceki yerden bile aşağı inmeme gerek yok yani. Beni görme ihtimalleri %0 gibi bir şey. Bir dakika. Heh, şimdi aşağı inebiliriz. Buradan böyle balkon gibi bir yer var. Oraya doğru aşağı ineceğim. Hatta oraya bile inmeme gerek yok. Bir saniye. Hadi be, biraz daha sağa gidebilseydim. Güzel olurdu. Neyse sorun değil, böyle de gideriz. Oha, o araba çok güzel. Hayır, o arabayı alamazsın. Dikkatini dağıttım. Görüşürüz. <laughs> Uçurdum adamı. Abi manyak araba değil mi? Kesinlikle ben alıyorum. Hadi gidelim buradan. Güzel, gangsterlerle kapışıyorlar zaten diğerleri de. Beni tamamen unuttular yani.
Oh man.
What?
Not cool. Way not cool.
Sitara, what's he seeing?
Ne oldu?
Home's packaging users together to different streams and insurance looks like.
Oo.
So what?
So you order pizza too often, your premiums skyrocket.
And Home gets a kickback.
Wow, that's nasty.
That's just scratching the surface. We'll run through it on our end and
İlginç. Ya şerefsizlik yapıyorum işte Home.
What's that guy doing? Why does he have a toilet brush up his ass?
Yani insanları kaydedebiliyorlar falan, evdeki görüntülerini gösteriyorlar. Başka şirketlere satıyorlarmış falan filan. Abi bölümde herhalde 500 tane falan görev yapmışımdır şu an. Bu Home olayını bitirmek üzereyiz yani bu görevle birlikte sanırım. Bari hazır daha 4 dakika var. En azından varsa cutscene'ini görelim bu görevin. O <laughs> Oyuna ne oldu abi az önce? Bilmiyorum. Ne yapmış buna? Abi ya tam göreve girecektim.
What's going on?
Ya oyun lütfen.
Primate is leeching data from... Find whoever's doing it before the...
Sen kimsin abi? Burada ne yapıyorsun?
Harto de esta mierda.
Yürü git oğlum, <laughs> yürü git.
Puede esconder.
Görüşürüz. Arkadaşınızı asla bulmayacaksınız bir daha. Oh be, sonunda gitti. Şerefsiz oyun ya. Ha şöyle.
Ready to rock it?
Yes, sir. By the way, nice paint job on the little guy.
Yeah.
Nereye gidiyoruz?
I think we're about to earn ourselves a vacation.
Are you in?
I always wanted to swim with dolphins. No.
Tatil mi kazanacağız?
Stingrays would be cool.
Oh, no, fuck that, dude. Those fuckers killed the crocodile hunter. You can't trust them. Veto.
That's your one veto. Dolphins it is.
Oh, come on, Marcus. You can't trust them either.
Really? Why not?
I saw this documentary once, okay? Theme park.
Abi harbiden Yunus balıklarına güven olmaz yalnız yani onlar.
I saw this documentary once, okay? Theme park sets up overnight dolphin cams because people kept getting murdered. Sure enough, they end up with a grade A dolphin snuff video in the morning.
<laughs> That sounds more like orcas.
No, dolphins, dude. Flippers, fins, blowholes, you know.
Wrench adam öldürdükleri konusunda konuşuyor da benim daha farklı bir
How's it coming along, guys?
So far, we ruled out stingrays and orcas, but dolphins are still on the table.
korkum var abi.
Oh, no, they're not. Ugh.
Good call on the stingrays. Those killed the crocodile hunter.
Yo, I'm so confused right now. What are we talking about?
We're coordinating the angle of
Neyse abi 30 dakikaya çok yaklaşmışız. Bir dahaki bölümde buradan devam ediyorum. Umarım bir dahaki bölümde daha fazla aksiyon görürüz yani. Bu bölüm neredeyse çünkü hiçbir şey yapmadık. Oha, Wrench beni takip mi ediyor? Neredesin Wrench? Vay, sen de parkur yapabiliyor musun? Güzel, o zaman videoyu burada bitireyim, ben Wrench'le falan gezineyim, biraz parkur yapalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki Watch Dogs 2 bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bir saniye gitmeden önce son bir şey daha merak ediyorum. Gel Wrench. İnsan poz verir. Bak ben ne güzel poz veriyorum. Şimdi kameraya bak. Hiç çoktan iyidir. <laughs> Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.